Herkese merhaba. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başarılı oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den çok muhteşem bir foto geldi arkadaşlar. Birbirlerine gerçekten aşkla bakan bu ikilinin gerçek hayatta da aşık olduklarını düşünmekten insan kendini alamıyor. Ama kendileri itiraf etmeseler de artık biz buna böyle görüyoruz. Onların ikisinin de sevgili olduklarını düşünüyorum ben. Bugün 9. bölümü yayınlanacak Fox TV ekranlarında. Bakalım bizleri neler bekliyor. Umarım çok başarılı bir bölüm olur ve reytinglerde yine önde olurlar. Çünkü yeni dizilerin de yani yeni sezonla alakalı dizilerin de başlamasıyla ilgili reytinglerin çok iyi olması gerekiyor ki yaz dizisi bütün kış boyu devam etsin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.